Amerika zırhlı araçlarının namlularını Türkiye'ye çevirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Sincar ve Karaçok dağlarına hava harekatından sonra Amerika Türkiye'ye karşı sınıra zırhlı araçlar sevk etti. PYD'liler Amerikan zırhlılarıyla birlikte Ayn el Arap'tan Kamışlı'ya kadar sınır hattı boyunca konuşlandırıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri de karşı hamle yaparak sınıra silah ve mühimmat sevk etti. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak ve Suriye'de PKK hedeflerine yönelik hava harekatından sonra sınır hattında tansiyon yükseldi.
Hêzên Amerîkî sê rojan li ser sînor da destêwerdana Tirkiyê di Rojava de rawestîne.
PKK hedeflerinin vurulmasından rahatsız olan Amerika, Suriye sınırına zırhlı araç konuşlandırdı.
Nemaze ku di çend
Amerikan askerleri zırhlı araçlarını Ayn el Arap'tan Kamışlı'ya kadar sınır hattı boyunca konuşlandırmaya başladı.
Fermandariya Yekîneya Yekîneya
PYD'liler de Amerikan zırhlılarıyla birlikte sınır hattına yerleşti.
bi ser Rojava de anîn.
Rus haber ajansı Sputnik'in haberine göre koalisyon uçakları da Türkiye'nin PYD'ye yeni bir hava harekatını engellemek için Tel Abyad, Ayn el Arap, Kamışlı ve Derik'te alçak uçuş yapıyor. Amerika Savunma Bakanlığı Sözcüsü Albay Jeff Davis de sınırdaki hareketliliği doğruladı. Davis, Suriye'nin kuzeyinin tamamında ortaklarımız olan SDG ile hareket eden Amerika askerleri var. Sınır alanları da bizim hareket alanlarımıza dahil dedi. Sözcü bunun PYD'nin Türkiye'ye yönelik saldırılarına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin karşılık vermesini engellemek üzere yapılıp yapılmadığı sorusuna ise yanıt vermedi. Amerika'nın hamlesine karşı Türk Silahlı Kuvvetleri de sınır hattına asker, silah ve mühimmat sevkiyatı yaptı. Obüs, çok namlulu roket atarlar, ağır silahlar ve askerler sınır hattındaki Afrin bölgesinde konuşlandırıldı.